Evet, tansiyonla ilgili bilgiler verilmiş. Büyük tansiyon A, küçük tansiyon B. Bu büyük, bu da küçük tansiyonu belirtiyormuş. Tabloya bakıp yorum yapacağız. Harbiye tansiyon ölçüsünde doktor tansiyon değerini x bölü x eksi y olarak verir. Büyük tansiyonun normal, bakın büyük tansiyonun normal olduğu aralık bu. Büyük tansiyon bu. Dolayısıyla 90 küçük eşittir x küçüktür 140 olur. Devam edelim. Küçük tansiyonu çok yüksek. Küçük tansiyonumuz yüksek, çok yüksek, 100'den büyük. X eksi y de o zaman 100'den büyüktür. Evet. Şimdi y'yi bulalım. Burayı eksiyle çarparsak 90 küçük eşittir x küçüktür 140. Burası da eksi x artı y küçüktür eksi 100. X'ler sadeleşir. Şunlar toplarsak y küçüktür 40 olur. Şimdi biraz sonra işimize yarayacak bu. Şimdi ikinci duruma geçelim. İlaçları kullandıktan sonra tansiyonunu ölçtürmüş. X artı 71 bölü y artı 20 çıkmış. Bu büyüktü, bu küçüktü. Şimdi büyük tansiyona bakalım. X 90'la kapalı 140 açık aralığındaysa x artı 71 ne olur? 161 ile x artı 71 211 arasında olur. Buradan büyük tansiyonun ne olduğunu görüyoruz. Çok yüksek olduğunu görürüz. Bakın çünkü 100'den büyük. Y artı 20'ye bakalım. Y artı 20 de Y 40'tan küçüktü. 60'tan küçük olur. Küçük tansiyonda bakın düşük bir tansiyon olur. Dolayısıyla büyük çok yüksektir. Küçük de düşüktür. Cevap da büyük çok yüksek, küçük düşük. Cevap Ceyhan'dır deriz.